İhanete uğrayan Sivir kanlar içinde yatarken inanılmaz bir şey oldu. Sivir bunu bilmese de Shrima'nın kayıp imparatoru Azir'in soyundan gelen son kişiydi. Sivir'in kanı ağır ağır kumlara karışırken esrarengiz bir sihir hayat buldu. Diriliş. İlk önce Azir'in zihni, ardından bedeni yokluğun içinden kurtulup yeniden hayat buldu. Derken Sivir'i gördü. Yüzüne merakla baktı. Şurimalı bu kızda kendinden bir şeyler buldu. O an ne imparatorlukları düşündü, ne ayinleri, ne kibri düşündü, ne de ihaneti. Tek düşündüğü kıza yardım etmekti. Onu Şafak Vahası'na götürmeliydi. Yaşamın kaynağına. Suyun kokusunu, hayatın kokusunu aldı. Geç kalmamak için dua etti. Azir'in kafasından pek çok düşünce geçiyordu. Shrima'nın hükümdarı olarak nihayet yükselişe erebilir ve yıkılmış şehrini geri getirebilirdi. Eğer Sivir'i kurtarırsa herkesi kurtarabilirdi.